Merhabalar sevgili dostlar. <clears throat> Evet, bugün masa boş. Herhangi bir şey hazırlamayacağız. Çok tarzımız olmayan bir içerikte yine sizlerleyiz. Normalde bu videonun geçen hafta yayınlanması lazımdı. Geçen hafta video atamadık. Onun da sebebi şu. Temu'dan verdiğimiz sipariş birazcık rötar yaptı. Planlanan günden bir 4-5 gün sonra teslim oldu. Haliyle tüm programımızda o içeriği hazırlama üstüneydi. O yüzden çekemedik. Kısmet bugüneymiş. Şimdi ikinci Temu siparişimiz zaten karşınızda. QAML 3 Axis Gimbal model F8. Bu büyük ihtimalle Instagram kullanan herkesin sayfasına reklam olarak çıkmıştır. Tabii ki bunu video öncesinde bir açıp kontrol ettim. Hemen sizlerle de hızlıca bir bakalım. Telefonu gimbal'da kullanacağım için aksiyon kameramla çekiyorum. Bunda birazcık zor oluyormuş. Şimdi içerisinden şöyle bir şey çıkıyor. Bir kullanma kılavuzu. Şöyle bir muhafazalı sünger. Kutu bu şekilde. Bir adet ayak. Üçlü. Şu bayağı işe yarıyor bu arada. Gimbal'ın kendisi ve küçük bir şarj aleti çıkıyor. Şimdi hemen şurayı temizleyip şu gimbal'ı kurayım. Tekrardan devam edeceğim anlatmaya. Şimdi aslında bunun kurulması çok zor değil. Yani ilk kez gimbal kullanıyoruz biz de. Tabii benim bu dördüncü açışım falan bunu. Düz bir zemine aldık. Telefonu yerleştirdikten sonra, ha bu arada bu gimbal'ın benim için tek kötü yanı, yani bunu kullanırken kulaklık kullanamayacağım. Bunu kapatıyor. Şuradan şunu gevşetip şöyle bir teraziye alıyoruz bunu. Şimdi şunu hafif genişletip şu ileri geri oynuyor. Buradan normal bir dengeye alıyoruz gibi düşünün. Teraziye alıyoruz hatta. Çok oldu. Bu tarafa da çok oldu. Gibi. Şu an iyidir. Sıktıktan sonra şimdi geldik. Tabi buna aynı anda Bluetooth'unuzu da açıp uçuş modunda Bluetooth'unuzun da açık olması gerekiyor.
Şimdi bunu açtıktan sonra hoppa geldim. Şimdi artık çekime şuradan devam edeyim. Gerçekten aksiyon kamerası ile çekmek zor. Şimdi kameraya geldik. Normalde gimbal'ın şurasındaki şu tuş hem video başlatıyor, durduruyor ya da fotoğraf çekiyor. Yani şöyle duruyorken bakın dokandığınız an tabi bakamazsınız. Şöyle çekiyor. Şimdi bunun 3 modu var. Şu en üstteki modu, alt ve orta. Şarjı şuradan görünüyor. Şuradan açıp kapatıyorsunuz. Bu joystick'le de sağa sola, tabi bu modda değil, bu kilit modu en üstündeki. Şöyle joystick'le sağa sola döndürebiliyorsunuz. Şimdi biz bunu genelde şu ortadaki ya da en üstteki modunda kullanacağız herhalde. Bilmiyorum. Yani görüntü büyük ihtimalle çok parlıyor. Ben evdeki bu çekimi bitireyim. Yani bu genel olarak iş yapar. Bizde çalışır. Bu arada şunu da söyleyeyim. Aralık 2024 itibariyle bunun satış fiyatı 543 lira. Vergilerle falan 850 liraya geliyor. Yani böyle bir gimbal için 850 bence iyi bir fiyat. Çünkü muadil bir ürün almaya kalksak 3-4 bin lira tutuyor. Malum yani bu şartlarda da o kadar para vermek çok mantıklı değil. Ben bunu yarın zeytine <laughs> gideceğim, zeytin toplamaya. Arazide bir deneyeyim. Orada mod geçişlerini de yaparım. Daha hem akıcı bir görüntü olmuş olur burada. Çok şey bir görüntü elde edemiyoruz çünkü. Bir de çekim açım çok kötü. Yarın görüşmek üzere. Evet, ilk arazi denemesi. Valla stabilizasyonu iyi gibi. Bakayım diğer modlarında. Bu en üstteki kilit moduydu. Şu biraz daha hareketli. Çektiğim arazinin eğimi böyle. Şu an zeytine geldik. Bu şimdi en alttaki LF modunda. Bu biraz daha iyi gibi. Yalnız bir tek şeyi çözemedim. Sanki bunun rotate modu yok. Şimdi joystick'ten bir döndürüyorum. Hop, böyle kaldır kaldır kaldır. Hı. Güzel. Sanki ben böyle dışarıda çekiyorken şu ortadaki HF yazan şeyi de çekeceğim gibi. Evet. Aha. <laughs> Yamuldu. Güzel. Çalışır. İş yapar bizde. Dediğim gibi evde test etsem böyle şey yapmayacaktı. En azından engebeli arazide görmek istedim. Sonraki hafta görüşmek üzere. Bize kolay gelsin.